Gel. Merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar. Akşamınız güzel geçsin. Canlı yayınımıza başladık. Biz sabah akşam bunu adet haline getirdik. Umarım güzel bir gece geçiririz hepimiz. BulMy, geç kaldım. Dışarıdaydım. BulMy de üzüldüm şimdi. Gel bakalım. Gel. Oraları kapatmışlar. Gel. Gel oğlum. Gel annem. Good morning USA. Good night. United Kingdom. Melih Güney, hoş geldiniz. Ancak geç vakit oldu, açtık yayınımızı. Çünkü ben yoktum, geç geldim. BulMy ile ilgili. Ahmet, hoş geldin. Nasılsınız? Sabahleyin kimse yoktu. Çok az böyle bir izleyici oldu ama olsun. Ben yine adet haline geldiği için yayınımızı açtık. Daha sonradan izleyenler oluyor. Güzel bir akşam olsun hepiniz için umarım. Ya daha tatil olmadı, bayram değil, kimse yok. Neden acaba? Bugün çok sessizdi sabah. İlk defa ben böyle bir yayın gördüm açıkçası. Aleykümselam. Vallahi abla hayırlı bir haberim var. Hadi söyle bakalım, hayırlı haberin nedir? Hayır olsun. Doğum falan mı yaptı köpek veya kedi? He? Dur oğlum. Yavaş yavaş yavaş. Tabakhaneye şey yetiştirmiyoruz. Aleykümselam Ahmetciğim. Hoş geldin tekrardan. BulMy'yi gezdiriyorum işte, canlı yayındayız. BulMy'yi seyrediyorsunuz. Gel bakalım. BulMy, bırak onları yemeği be oğlum be. Bırak bir sokak kedilerinin. Gel ben sana başka bir şey vereceğim evde. Dur. Mamam var, şeyim var. Hala daha dışarıdan şey bakmaya çalışıyorsun. Orhancığım hoş geldin. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayan yeni arkadaşlarımız varsa bizi desteklemek maksadıyla bizim kanalımız ücretsizdir. Mobil ödeme falan yok. Bir tık abone olmanızı önemli rica ediyorum arkadaşlar. 1000 aboneye çıkmamız gerekli. Öyle böyle yine yayınımız, kanalımız izleniyor da en azından 10 saat falan oluyor aşağı yukarı. Ama aboneye de sıkıntımız oluyor arkadaşlar. Kedin doğum yaptı, tahmin ettim. Hadi gözün aydın. Sevindim. Uzun ömürlü olsun yavrular. Kaç tane doğurdu?
Ahmetciğim sağ ol canım. Çok teşekkür ederim. Vallahi bugün de o kadar yorgunum ki daha yemek yemedik, bir şey yapmadık. Hemen dışarıya çıkartmak zor. Gel buraya BulMy. BulMy gel buraya. Ağacı kıracaksın ama. BulMy gel oğlum. Gel buraya. Bak şimdi nasıl çıkacaksın burada. Gel buraya. Aa, ne kadar bak. Bak şimdi. Bak dolanıyor. İyice ne dolanıyor. Görüyor musunuz? Gel buraya. Gel buraya. Ne yapıyorsun sen? Dur. Kaçacaksın. Zaten köpek var. Aa, vallahi billahi ya. Yemin ederim size artık idare etmekte zorlanıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Vallahi çok yoruluyorum. Omuzlarımı koparacak ya. O kadar kuvvetli çekiyor ki size anlatamam. Gel buraya. İlyas hoş geldin. Oh maşallah maşallah 4 tane. Maşallah sevindim. Çok iyi. Hadi bakalım uzun ömürlü olsunlar. Kedi yavrularını da çok severim. Çok cici olurlar. Hadi bakalım. Kaç tanesi dişi, kaç tanesi erkek? Cinsleri. He? Aleykümselam. Canım çok sağ ol. Şeyko mudur? Okuyamıyorum. Karanlık, gözlüğüm yok. O kadar söyleyebildim. Çok teşekkür ediyorum Şeykocuğum. Abone değilsen lütfen kanalımıza abone olur musun? Bulemi'nin kanalına, yani bu kanala şöyle parasız, ücretsiz, mobil ödeme hiçbir şey yok. Bir külfeti yok ama bize çok faydası olacak. 1000 abone yapmamız için vallahi çırpınıyorum arkadaşlar. Çok sevinirim olursanız eğer. MCP hoş geldin. Denizli. Deniz. MCP Deniz. Hayırlı akşamlar canım hepinize. Vallahi arkadaşlar. Gel buraya bak bak bak. Orada senin bir şeyin yok. Buraya gel. Bu yol sana yetmiyor mu da bellemişsin hep karşıya geçmeyi ya. Dur. Dur. Yavaş. Arkadaşlar tek tek yazamıyorum. Kusuruma bakmayın. Göremiyorum. Bir de bunu idare etmeye çalışıyorum. Çok mu yorgunsun? Ha evet, zeytini biliyorum. Ne oldu sonra, bir sıkıntı olmadı inşallah ha zeytine. Gel buraya.
Gel bakalım. Olduysa da üzülme. Allah'tan gelen amenna diyeceğiz. Vallahi ben de dışarıdan geliyorum. Her gelişimde ay acaba bir şey mi oldum diyorum. Hatırladım yavrum, hatırlamaz mıyım? Hatırladım canımın içi benim. Ahmetciğim sen de sessiz kaldın. Sana da cevap veremedim. Hoş geldin. Gel buraya BulMy. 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 Bak bak bak.
Hop hop, benim arabamı mı yapacaksın sen?
Yok bir şey buldu.
He?
Yemek için. Atmışlar altına, bir şey buldu. Ondan çiş etmek için değil.
Canım benim.
Gel bakayım. Sağ ol.
Dişi mi erkek mi bu?
Erkek. 10 yaşında.
Kısırlaştırdın mı onu?
Kısırlaştırdık. BulMy ismi. Polonya'da doğdu. Bir aylıkken 10 senedir.
Zaten kısırlaştırmaz.
10 senedir bizimle.
Kısırlaştırmazsan sağa sola düşer boyuna.
Yok yok yok, hiç öyle bir şey yok. Sağ ol.
Aşıyı yapmaz.
Yok, çok iyi. Teşekkür ederiz. Gel bakalım. Yürü. Gel. Aman bir şey olmasın. Vallahi olmasın. Olmasın çünkü insan çok üzülüyor. Gel buraya, orada işimiz yok. Ben şimdi dışarı gidiyorum ya. Geliyorum. Bir tıkırtısını duyarsam oh diyorum. Böyle bir seviniyorum. Şimdi kardeşimdeydim bugün. Acaba bir şey oldu mu? Acaba hasta mı? Acaba öyle mi böyle mi? Vallahi insan çok düşünüyor. Yemin ederim sana kendi canımdan daha çok onu düşünüyorum. Çünkü Allah'ın emanet ettiği sessiz kullar onlar. İyi bakmak zorundayız arkadaşlar. Aman hiçbir haycanın canını yakmayın ne olur. Çünkü hesap zamanı, hepimiz bu konuda hesap vereceğiz arkadaşlar. O yüzden çok dikkat ediyorum. Bir şey yersem mutlak surette ona da tattırıyorum. Yememesi gereken şeyleri vermiyorum. Bu arada Mustafa'cığım hoş geldin. Arkadaşlar sizden ricam, gel buraya, buraya gel, orada bir şey yok. Bak nasıl atlıyor, kolumu çıkaracak ya. Omuzum zaten dökülüyor. Sizden rica ediyorum kanalımıza destek adına. Kanalımız parasız, mobil ödeme, o bu teşekkür, katıl matıl bir şey yok. Sadece bir tıklan abone olun. 1000 aboneye ihtiyacımız var arkadaşlar. BulMy ve beni, ablanızı destekleyin lütfen. Sizden rica ediyorum. Çok iyi, çok sevindim canım. Maşallah sana. Gel, gel. Gel bir dakika, gel. Bir şeyler yazıyorlar, okuyamıyorum. Vallahi billahi okuyamıyorum. Kaçıyor. Kusuruma bakmayınız. Burakcan hoş geldiniz. Köpeğe dikkat ediyorum, merak etme. Ali Konca hoş geldin. Bülent Hüseyin selam. Burakcan selam. Hadi arkadaşlar gelin bize yardımcı olun. Gel buraya. Gel buraya. Kanalımıza abone olun lütfen. Like'larınızı bekliyoruz. 1000 aboneye ihtiyacımız var. Dediğim gibi kanalımız bedava arkadaşlar. Para falan yok. Gel buraya, bak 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 nasıl atlıyor ya. Ne yapacaksın oralara ya? Hayır, buradan gideceğiz.
Vallahi Blumi elimde sopayla gezeceğim. Heh. En sonunda sana öyle. Elimde sopayla gezeceğim. Karşıda ne var da gidiyorsun ya? Eşek. Karşıda ne var da atlıyorsun? Gel buraya. Ayşegül'cüğüm hoş geldin. Çok sağ ol. Çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza destek olun arkadaşlar. Ablanız sizi çok seviyor. Bugün sabah çok az kişi vardı, gelmedi. Vallahi üzüldüm. Bari sabahki canlı yayınımızı video olarak izleyin arkadaşlar. Beğeni atın, ona da çok sevinirim. Yayını kapattıktan sonra. İyi ki varsınız. Üzüldüm bu sabah. Ay dedim, kimsecikler yok. Gelen yok, giden yok. Ben mi geç kaldım dedim. Saat 11'e falan geliyordu çıktığımızda. Mustafa, Rich. Çok sağ olun çocuğum. Çok çok. Vallahi okuyamadım. Yayını izleyeceğim. Kim ne demiş hepsine tek tek bakacağım. Hem karanlığa kaldık hem de bundan mücadele ediyorum. Görüyorsunuz ne biçim atlıyor ya. Bildiğiniz gibi değil. Karşıda ne var bilmiyorum. Hadi yapacaksan yap buraya. Yap buraya oğlum. Abla. İşte dedim o zaman. Evet canım. Köpek 10 yaşında. Ay 2015 doğumlu, bir aylıkken aldık. 10 senedir bizim evladımız. Canla başla bakıyoruz arkadaşlar. İlk defa köpek bakıyoruz. Daha önce kedilerimiz vardı. Civcivlerimiz, tavuklarımız oldu. Muhabbet kuşu baktık, balık baktık. Köpek ilk defa bakıyoruz ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim insan gibi. O kadar her şeyi anlıyor ki. Mesela oturuyor, bir şey oluyor. Hadi diyorum yatağına git diyorum. Bir bakıyorum hemen kalkıyor. Anlamasa gider mi? Demek ki anlıyor ama konuşamıyor. <laughs> Bayramda kiralar mısın? Ay, ben size bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşlar ne satmak ne kiralamak ne birisine vermek imkansız. Çünkü neden biliyor musun? Ben dışarı çıkıyorum, geliyorum. Eğer ki kapıda böyle bir tıkırtı yoksa ah diyorum, öldüm acaba, ne oldu böyle? Yemin ederim kaç kere onu koruyacağım diye ben, babalar yok mu bu araba çıkmasın diye onların üstüne düştüm biliyor musunuz kaldırımda.
Vallahi Türkçe biliyor. Yemin ediyorum size Türkçe de biliyor, Polonyaca da biliyor. Hepsini biliyor. Çok akıllı, çok çok çok. Gel diyorum gelir. Ona otur derim oturur. Hadi git derim gider. Hadi gel su iç derim içer. Çok yani böyle çok tatlı. Bir şortimiz var arkadaşlar, böyle ilk defa 10 senede ayağa kalkmış bir vaziyette. Nasıl benimle oynaşıyor biliyor musunuz ayakta? Bir görme, bir sesler çıkarıyor böyle. Son zamanlarda attıklarımdan bir tanesi. Onu izlemenizi tavsiye ederim. O kadar tatlı ki size anlatamam. Ben bile çok böyle keyif aldım. Sabah çekmiştim. Ondan sonra o kadar tatlı. Ahmetciğim sağ ol yavrum benim. Teşekkür ediyorum selamın için. Aleyküm selam. İşte böyle arkadaşlar. Almanya'dan Özbekistan, Azerbaycan, İsviçre, İsveç, Fransa, İtalya, Kanada, Brezilya, Amerika, buralardan izleniyoruz arkadaşlar. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Ondan sonra bazen geliyorlar, onlarla konuşuyoruz. Yani BulMy beynelmilel olacak inşallah. İnşallah uzun ömürler versin de biz de videolarımızı çekelim, devam edelim arkadaşlar. Yani. Ersin'cim hoş geldiniz. Sağ olun canım benim. Kanalımıza abone olursanız, like atarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Vallahi dışarıdan geldim. Yemek falan hiçbir şey yok. Bayağı da uzak bir yoldaydım. 2 saat falan sürdü. Dolayısıyla geldim ama bir bardak su bile içmeden beni bekliyordu. Hemen dedim alayım getireyim. Ondan sonra çıktık dışarı. O yorgunlukla dedim yine kanalı açalım. Arkadaşlar belki bizi görmek ister, bir selam vermek ister. Sizin için bu kanalımızı açtık yavrum. Şimdi sizden ricamız kanalımıza abone olmayan arkadaşların bizim kanalımıza abone olması. Kanalımız parasız. Bunu hep defalarca söylüyorum. 1000 abone olmamız bizim için çok önemli. İzleniyoruz. Kötü gitmiyor. 480'i geçmişiz saat olaraktan. YouTube ortaklığı ile ilgili olarak. Yani bu da beni mutlu ediyor açıkçası. İnşallah daha fazla önem vereceğim. İşte biraz havalar ısınsın, yüzerken falan onu çekeceğim. Zaten yüzme videoları var. Çok da güzel koşar. Koşma videosu da var. Engelli açısından harikalar yaratıyor. Harikalar diyarı. Öyle diyebilirim size. Gel oğlum. Gel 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 yavrum benim. Annesinin kuzusu. Mustafa'cığım.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi? En büyük dost. Ben mesela gece demek rüya mı görüyorum, ne yapıyorum? Ondan sonra ya insan şey yapıyor. Bir bakıyorum geliyor beni dürtüyor. Kendine gel diyerekten. Bazen de o kahkaha atıyor rüyasında. Bazen ağlıyor, ben sesleniyorum. BulMy sus oğlum, korkma ben buradayım, gel buraya. <laughs> O zaman susuyor. Susmazsa yanına gidiyorum. Seviyorum, başını okşuyorum. Gel ama bak biz buralarda değiliz, gel. Bak gel oğlum. Gel. Gel bahçede seni açacağım. Bahçede biraz koşturacağım. Gel. Gel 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 gel. Gel oğlum. Gel, bugün seni ben tutamıyorum. Vallahi tutamıyorum. Yani dediğim gibi hayvanlar insanın dilinden anlıyor, ben size söyleyeyim. Neden biliyor musunuz? Menfaatsiz insanı gerçekten tek seven. O kadar yani bir lokmacık böyle su, bir lokma ekmek için nasıl böyle şey yapıyor? Yani anlatamam size ya, bambaşka bir duygu. Şimdi ben koltukta oturuyorum ya, televizyon izleyeceğim salonda. Ona ben kocaman çift kişilik yatak odası vallahi verdim, bak yemin ediyorum. İnsan gibi ona çarşafını değiştiriyorum, yastığı var, her şeyi verdim. Hiç gocunmuyorum, her gün çamaşır yıkıyorum. Ondan gel buraya, buraya gel, buraya gel. Ondan sonra şimdi mesela ben televizyon izlerken battaniyemi örtüyorum ya. O da geliyor. Hani demiyorum bak tüy döküyorsun, kıllanıyor falan, olsun. Yatsın diyorum, dinlensin ayak ucumda. Sonra gidiyor yerine. Ben tekrar yerime giderken ne yapıyorum? Hemen onu gel buraya. Gel. Gel. Hadi gel. Gel. Koş koş koş. Buraya gel. Buraya gel. Gel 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 gel. Gel oğlum gel. BulMy. BulMy karanlıklar içinde bahçede. Evimize gireceğiz arkadaşlar. Yayınımızı izlediğiniz için mutlu olduk. Gel buraya, korkmayın olur mu? Bir şey yapmaz. Hayır hayır, hiçbir şey yapmaz. Gel. Aferin yavrum benim. Gel onlar girsin, biz de gireceğiz şimdi. Gel. Gel bakalım. Gel gel gel. Hadi gel. Gel BulMy. Gel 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 gel. Aferin oğluma benim. Aferin çocuğuma benim. Görüşürüz yavrucuğum. Zaten eve biz de geldik. Yayını şimdi kapatacağız. Gel bakalım buraya gel. Gel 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 gel. Gel bakalım.
Kapıdan şimdi içeri giriyoruz. Sizlere buyur ettik evimize. <laughs> Hay Allah'ım yarabbim. Gel bakalım. Haydi. Hadi gel. Çok kıl döküyor arkadaşlar. O yüzden hep süpürge meydanda. Sabah akşam süpürüyorum. Çok şükür evimize geldik. İnsanın evi gibi yok. Sen de Allah'a emanet ol. Görüşürüz. Arkadaşlar hepinizi seviyoruz. Hepinize selam veriyoruz. İyi ki varsınız. Şimdi ben Blumi'yi banyoya koyacağım. Banyoda ayaklarını, ağzını, burnunu yıkayacağım. Sibel teyzeciğim hoş geldin. Tekrardan inşallah yayını açarız. Hepinizi çok seviyoruz. Yarınki sabahki yayınımızda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Hepinizi sevdik. Hepinizi seviyoruz.